Take control.
Merhaba futbol severler. Bugün 2025 UEFA Şampiyonlar Ligi Son 16 Turu eşleşmelerini ve bu heyecan verici karşılaşmaların kısa analizlerini sizlerle paylaşacağız. 1. Real Madrid vesaire Atletico Madrid Madrid derbisi her zaman olduğu gibi büyük bir çekişmeye sahne olacak. Son şampiyon Real Madrid ezeli rakibi Atletico Madrid ile karşılaşıyor. Real Madrid playoff turunda Manchester City'yi eleyerek gücünü bir kez daha kanıtladı. Atletico ise ligdeki istikrarlı performansıyla dikkat çekiyor. Bu eşleşmede iki takımın da savunma ve hücum dengesi belirleyici olacak ki Bayern Münih vesaire Bayer Leverkusen Alman futbolunun iki devi Şampiyonlar Ligi arenasında kozlarını paylaşacak. Bayern Münih tecrübeli kadrosuyla favori olarak görülse de Leverkusen'in genç ve dinamik oyuncuları sürpriz yapma potansiyeline sahip. Bu eşleşmede tempolu ve bol gollü maçlar izleyebiliriz. 3. Paris Saint-Germain, PSG vesaire Liverpool turnuvanın en dikkat çekici eşleşmelerinden biri. Fransız devi PSG yıldızlarla dolu kadrosuyla İngiliz ekibi Liverpool'a karşı mücadele edecek. Her iki takım da hücum gücüyle tanınıyor. Bu nedenle seyir zevki yüksek maçlar bizleri bekliyor. 4. Barcelona vesaire Benfica İspanyol ekibi Barcelona, Portekiz temsilcisi Benfica ile karşılaşacak. Barcelona genç yetenekleriyle yeniden yapılanma sürecinde olsa da Benfica'nın disiplinli oyun anlayışı işleri zorlaştırabilir. Bu eşleşmede taktiksel mücadele ön planda olacak. 5. Arsenal vesaire PSV Eindhoven İngiliz temsilcisi Arsenal, Hollanda ekibi PSV ile eşleşti. Arsenal, Premier Lig'deki formunu Avrupa'ya taşımak isterken PSV genç ve yetenekli kadrosuyla dikkat çekiyor. İki takım da ofansif futbolu benimsediği için keyifli maçlar izleyebiliriz. 6. Aston Villa vesaire Club Brugge uzun bir aradan sonra Şampiyonlar Ligi'nde boy gösteren Aston Villa, Belçika temsilcisi Club Brugge ile karşılaşacak. Villa, Premier Lig'deki çıkışını Avrupa'da da sürdürmek isterken Brugge tecrübesiyle dikkat çekiyor. Dengeli ve çekişmeli bir eşleşme bizleri bekliyor. 7. Borussia Dortmund vesaire Lille Alman ekibi Borussia Dortmund, Fransız temsilcisi Lille ile mücadele edecek. Dortmund'un genç yıldızları ve hücum gücü Lille'in sağlam savunmasıyla karşılaşacak. Kontratakların ve hızlı oyunların ön planda olacağı bir eşleşme olabilir. 8. Feyenoord vesaire Inter Milan Hollanda ekibi Feyenoord, İtalyan devi Inter Milan ile eşleşti. Inter, tecrübesi ve kadro derinliğiyle favori olarak görülse de Feyenoord'un iç saha performansı sürprizlere açık. Taktiksel açıdan zengin maçlar izleyebiliriz. Bu heyecan verici eşleşmelerin ilk maçları 4-5 Mart, rövanşları ise 11-12 Mart tarihlerinde oynanacak.
Futbol severler için unutulmaz anların yaşanacağı bir Şampiyonlar Ligi turu bizleri bekliyor. Maçları kaçırmayın.
It's running.